Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mükeşafetül Kulub orijinal ismiyle İmam Gazali rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserde ellinci bölüm olan Namaz Kılmayanın Cezası başlıklı bölümde okumaya devam ediyoruz. Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: Ey müminler! Mallarınız ve çoluk çocuğunuz sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Bunu yapanlar zar- zararlıların ta kendileridir. Bunu yapanlar zararlıların ta kendileridir. Münafıkun Suresi, Sure-i Celilesi ve dokuzuncu ayet. Bir grup tefsir alimine göre ayetteki Allah'ı anmaktan deyiminden maksat, maksat beş vakit namazdır. Yani ayette geçen mallarınız ve çoluk çocuğunuz sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasındaki Allah'ı anmaktan kasıt birçok tefsir alimine göre beş vakit namazdır. Buna göre ticaretle, sanatla veya çoluk çocukla oyalanarak namazını kılmayanlar zarar, zararlı çıkarlar, hüsran içinde olurlar. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, kıyamet günü amelleri arasında kul ilk önce namazından hesaba çekilir. Eğer bu hesabı düzgün çek geçerse kurtulmuş ve başarıya, felaha ulaşmış olur. Eğer bu husustaki e, sualde eksikleri çıkarsa aldanmış ve zararlı çıkmış olur. Evet, bu konuda başka bir sohbette devam etmek üzere. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr.